Kanka.
Efendim abi.
Ya çok ilginç. E, dersimize bir tane robot geldi. Bize ders anlatacakmış. Kendini Einstein zannediyor.
Ne?
Evet.
Einstein mı zannediyor? Profesör olan, hani doktor olan, aynı zamanda bilim adamı olan Einstein.
Evet kanka. Baksana.
Ya oğlum <laughs> kimse Einstein olamaz ki oğlum. Bu salak robottur ya. Şunun tipine bak.
Evet pratik ya.
Bence de. Abi bir de derin derin düşünüyor kanka. Şuna bak, hesaplar falan yapıyor.
Allah Allah. Hmm. E kanka soruların cevapları çok zor ama bunlar.
Nedir bu kanka? A eşittir B aşağı eşitmiş. Böyle bir şey.
Allah Allah, bu ne garip bir şey ya.
Nasıl bir formül bu?
Pratik. Pratik. Buraya gel gel. Bak buradayım.
Neredesin? Ne, ne oldu Kübra?
Gel gel. Pratik gelin gelin.
Ama Einstein ders anlatıyordu. <laughs>
Pratik gel gel dersi kaynatalım.
Aa!
Öğretmenim buraya sıkıştım. Gel gel sen de girersin buraya pratik gel yan dön. Heh, arkadaşlar burada saklanın ders boyunca o da boş sınıf anlattığını zannedip gider.
E
Hankanacığım buraya.
Ay düştüm ben, bir yardım edin be.
Kaan.
Gel gel burada yer var herkes için.
Biliyorsun bu bir robot yani. Ee, öyle duyguları olduğunu düşünmüyorum. Gideceğini de düşünmüyorum. Anca belki bataryası falan biterse gidebilir.
Öyle mi? Ya.
Evet çocuklar, ders başlıyor.
Gördünüz mü?
Ben öğretmeniniz Einstein'ım. Beni iyi dinleyin, sorularıma cevap vereceksiniz birazdan. Ondan dolayı hızlı bir şekilde hazırlanın.
Einstein öğretmenim, e, ne hesabı yapıyorsun?
Sor bakalım o zaman ya, Allah Allah.
Biz bunları pek bilmiyoruz. Bunlar zor sorular.
İnsanlığı yıllarca geliştirip güçlendirmeye çalıştım. Ama onlar gerizekalı olduğu için onları ilk olarak yok edecek bir formül oluşturdum.
Ha. Bir şeyler anlatıyor ama biz anlamıyoruz.
Yani sizin gibi salakları yok edeceğim dünyadan. Sadece akıllı insanlar kalacak.
E, e sen o zaman kötülük yapıyorsun bize.
O zaman sen de gideceksin yani. <chuckles>
Ha, e, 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 sizin gibi akıllı mı yoksa aptal mı olduğunu keşfetmek için buradayım. İlk olarak pratik, gel şu soruyu çöz.
E ben onu bilmiyorum daha. Ben sayı saymasını yeni öğrendim. <laughs>
Anladım, pratik bir gerizekalı, ondan dolayı o yok edilmeye mahkum.
Allah
Ne?
Ne?
kanka bana geri zekalı dedi ya.
Kanka seni yok edecekler kanka, seni öldürecek bu profesör.
Öyle bir,
Ben bunu geberteceğim.
Kanka bir şey yapman lazım.
bir kaçalım kanka, bir an önce gidelim. Hepimize bunu aynen yapabilir yani. Birazdan size de diyecek bence.
Bir dakika, belki ben zeki diyecek, yaşa diyecek bana. Ben ben şey yapayım. Ee, Profesör Einstein robotu, acaba yardımcı olabilir miyim? Ben çok iyi soru çözerim. Sen bir gerizekalısın, tipinden belli. Arkaya geç mal.
Ha, gördün mü
Ne?
Ve
Mal, mal
kanka? Gördün mü?
aa, kanka, kanka bana ön yargı yaptı ya.
sensin.
Her neyse arkaya geçeyim. Robot sonuçta adam.
Şuradaki kız sen cevap ver sarı kafalı.
Ben tamam söyle öğretmenim söyle.
Allah, Kübra'ya geldi sıra.
B üstü iki, E, B, B, C üzeri iki eşittir J kaç yapar? on, dokuz, sekiz bilemedin.
Öğretmenim ağzının içinde geveledin. Soruyu düzgün söylersen yapardım ben. Allah Allah Allah.
Sen tam bir fasulyesin. Sen bundan sonra insanlığın hiçbir şey değilsin. Sen bir çöpsün.
Sen de bir ösün.
Hepinizi geri dönüştürme makinesine göndereceğim.
Allah bizi bizi ne yapacak kanka? Kıyma falan mı yapacak ya? Yürü gidelim. Kaçalım hemen.
Şimdi bir soru soracağım Ahmet. iki artı iki kaç eder?
Eyvah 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 eyvah. Beş.
Evet.
Ahmet <laughs> ne dedin sen? <laughs>
Evet, yanlış cevabı verdin salak. beş yapar mı? iki artı iki. dört yapar. Sana geldi Dora. Bunun cevabı ne?
Neyin?
Aha, elimle gösterdiğimin cevabı ne?
A, B, H yazıyor bak.
Vay, gerçekten inanılmaz, bu çocuk dünyanın geleceği.
Evet ben zekiyim.
Sen yaşayacaksın.
Nasıl bildin mi?
Ne?
Evet, doğru cevap. Sen diğer tarafa geç, bunlar ölecek. Ya pratik bir şey söyleyeceğim ya.
Salaklar.
Dora hemen bizi sattı mı oğlum? Baksana hemen gitti diğer tarafa ya.
Ha ha ha.
Evet evet Dora. Bir de dans ediyor ya. Şuna bakar mısın?
Abi ben zekiymişim. Einstein'ın kızıyım.
Aha. Demek ki
Ana Dora sattı bizi pratik. O zaman kanka biz kaçalım, boş ver ya. Dora belki yaşar.
kaçalım ya, kaçalım.
Yok abi beni de alın. Ben değilim artık zeki.
E, Metal Einstein, e, biz bu okuldan gidiyoruz artık. Sana kolay gelsin. Hadi gidelim kanka ya.
Ben buradan kimse gidemez, görürsün ebeninkini.
Allah! Şiddetlendi kanka.
Ebenizi göreceksiniz.
Allah! Kaçın.
Ebemi mi göreceğim?
Topuk topuk.
Kaçın arkadaşlar, kaçın, delirdi. Robot
Kaç abi kaç.
Pratik buraya.
delirdi. Oh be. Nereye gitti o? Kanka gel.
Geldim kanka.
Evet.
Ya bu profesör gerçekten delirmiş. Hemen gidelim kanka. Şu tuvalette bir şey var. E, camdan kaçarız.
Hadi abi.
Oo, koca bir delik varmış kanka. Buradan mı gideceğiz?
Biz kaka mıyız?
Kanka buradan gidelim. Bir şey, bir şey olmaz arkadaşlar.
Atlayın atlayın.
Robota ölmektense robota öleceğimize boka basarız daha iyi, gel.
Hayatımızı kurtarmamız lazım. Hop. Hop be, geçtim. Kanka sen ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım ya, buradan geçmeye çalışıyorum kakalara düşmeden.
Burası gerçekten çok zor.
Çok az kaldı ya, dayan.
Evet.
Ha?
Haydi arkadaşlar yapabilirsiniz.
Kübik ayarlamaya çalışıyoruz.
Yapmak zorundayız yoksa <laughs> robot bizi yakalayacak.
Ben de geldim. Hadi pratik yaparsın.
Geliyorum kanka, şimdi geliyorum hemen. Hoppa, işte bu.
İşte bu be, helal olsun.
Haydi be süper.
Oo.
Bu ne lan?
Zıplayın.
Oo, uçuyoruz burada da.
Hayır.
Geldim o. Aha, kanalizasyondan bakıyor kanka. Şuraya bak, gelmiş buraya.
Demek Dora sen de kaçtın.
Yaklaşmayın.
Sen de öleceksin.
Ha, geçemezsin orayı sen.
Hayır.
<laughs> Gel gel kanka, hemen kaçalım.
Aa,
Ne oldu?
Dora.
yakaladı.
Dora'yı yakaladı.
Aha.
Ama
Ana.
E, Dora hak ettin ama.
geldim.
<laughs>
Yok abi, ihanet ettim.
Koşun koşun.
Bizi sattın. Arabalara dikkat edin arkadaşlar. Arabalarda vızır vızır. Evet, geçtik. Oo.
Anam batıyor. Anam batıyor bunlar.
Çabuk olun. <laughs> Hop. Hah, geldim.
Oh be. Bırak gel gel.
Hadi gelin gelin. Robot gel geliyor galiba peşimizden yine. Oha, burada da ne var?
Elektriği mi keseceğiz kanka?
Yok, hava var galiba, bir şey bu. Aha git. Ne oldu? Dikkat et kanka. Buhar çarpıyor.
Geliyorum abi. Geçtim bile. Allah. Lan.
No.
Kanka gelme gelme.
Gelmeyeyim mi? Ne yapayım? Burada mı kalayım?
Kanka ben olsam gelmezdim.
Gelmek zorundayım. Hii, laboratuvara geldik.
Abi burada yapılmış galiba bu öğretmen robot.
Büyük ihtimalle.
Şşt, gel gel pratik çabuk.
Geldim. Girelim içeri. Ha, geldik.
Gel gel.
Oh. E, buraya gidemiyoruz. Burada bir sınır var. E, burada da bir sınır var.
Buraya buraya.
Tek çaremiz matematik mi? Allah.
Evet.
Yine matematik sorusu.
bir artı iki kaç yapar? beş miydi ya?
üç, üç, üç. üç, üç. Gel kanka, bunu biliyoruz.
üç mü? Heh.
Aha, kalktı ayağa. iki. üç eksi bir. iki. beş artı
Arkadaşlar geliyor
on kanka çabuk.
beş, on.
geliyor.
dört.
dört. Oh be, kurtulduk bundan ya. Bu deli matematikçi geldi peşimizden, gördün mü?
Of ya.
Evet gel gel.
Buradan nereye gidiyoruz kanka, biliyor musun?
Kanka tuşa basmamız lazım.
Düğme düğme.
Ha, basarsak kapı açılacaktı, doğru.
Çabuk gelin.
Alarm çaldı.
Eyvah zili çaldık.
Aha, geliyor.
Geliyor pratik tam karşıda.
Deli robot geliyor.
Hoş geldiniz insanlığın yüz karası.
Gel. Yürü git teneke Einstein.
Kübik, pratik.
Efendim.
Buradan kaçmak üzereyiz. Az kaldı. Ha, şuranın çıkış anahtarını bulmamız lazım. Nerededir sizce?
Aa, sarı bir anahtar lazım.
Bilmem ki.
Pratik bak burayı açmak için.
Arayacağız galiba. Aa, ben gördüm. Burada kanka, gel gel. Kulübenin arka tarafında.
Nerede, yukarıda mı?
Gel Kübra.
Geldim geldim. <gasps> Aa, buradaymış.
Helal be pıra.
Hemen alalım. Bunu açtık mı tamam ya, kaçarız artık.
Çabuk.
Gideriz eve. Aha.
Yemekhane.
Allah!
Aa!
Bu ne?
<chuckles> Yem Ben robot aşçı.
Aşçı ne olmuş? Delirmiş.
Hoş geldiniz.
Okulumuza ne olmuş ya? Herkes robotlaşmış kanka. Sıra bize mi geldi yoksa?
O Kanka dikkat edin, tek atıyor.
Öyle mi?
Tabii abi.
Ha.
Arkasından vur pratik.
Gülüyor bir de. Al kafana. Hop, bayıltacağım onu, bayıltacağım. <laughs> Oha, beni, o beni bayılttı. <laughs>
Vur abi vur.
Çok komik.
Sopayı sağlam salla.
Durduğu zaman kanka. Heh, sen vuracaksın. Hani kaldırıyor ya sopayı.
Aynen abi.
Oh kafana kafana. Al o <laughs> kafanı, aptal kafanı. <laughs> Heh, şimdi vur.
Hmm. Devam devam.
Akıllandın mı robot? Heh. Bakar mısın? Dayak yedikçe hoşuna gidiyor galiba bunun.
Evet kanka, vur vur iyice ağzına ağzına vur. <chuckles> Vur bana.
Oha! <laughs> O, o bize bir tek atıyor, gidiyoruz.
<chuckles>
Deli ya bu. Saklanın arkadaşlar, saklanın. Heh. Al kafana senin.
<chuckles>
Kaldırdı. İndirecek oklavayı kafaya. Al sana. Heh. Gülüyor ya. Yürü git.
<chuckles>
Heh. Bir daha. Kafasına sopa yedikçe gülüyor kanka. Hoşuna gitti bunun.
Kanka yapıştır abi, acıma ona ya.
Saklanma oraya, saklama, gel gel gel. Heh. Şimdi ben sana indireceğim. Heh. Heh. Komikti bu kanka, komikti. Bayağı komik bu. Al.
<chuckles>
Son bir canı kaldı bence. He. Al kafana. Hop, bayıldı gitti kanka bu. <laughs> Komikti.
Kanka eline sağlık ya.
Oh, kurtulduk kurtulduk.
Aha! Kanka burada ne olmuş?
Robotun elleri. Bay bay
Abi.
Duvarlardan eller mi çıktı?
yapıyor bize.
Abi kurtuluyoruz ya. Kübra'nın dediği gibi bay bay yapıyor galiba bize.
O eller bize yaklaşmıyor da <laughs> yoksa yaklaşsa bizi götürecek. Hemen şurada levye var, onu bir alayım. Hemen şuraya kıracağız.
Vurun vurun sağlam sağlam vurun, en sonunda kırılıyor.
Sağlam vurun. Heh, tamam kırıldı. Kırıldı kanka. Aha, buraya lavlar mı geldi?
Hadi geçelim pra.
Hemen geçelim.
Arkadaşlar okulumuzu yakmışlar. Yaşasın.
Ne?
<laughs> Yaşasın diyor.
Okulumuz yanmış. Her her öğrencinin hayalidir bu, bilmiyor musunuz? Okul yansın da gitmesek. <laughs>
P- Pratik öleceğiz galiba kanka. Bunlar ne abi?
Nedir onlar?
Buraya gel de göstereyim. İnanmayacaksın.
Her yer yanıyor kanka. Okulumuz da yanıyor. Bunlar kim kanka?
Abi baksana. Bu adam kimse her şeyi izliyormuş abi. Her şeyi görüyormuş.
Olamaz.
Tuvalete kaka yaparken de mi görüyor?
Abi kim olduğuna bak. Abi gel abi, gitme abi, gitme gel abi.
Ne oldu?
Şu yukarıya bak abi.
Kim bakayım?
Yukarıda ne var Ahmet?
Şu an bak zıpladığım yere abi.
<gasps> Oo, orada kanka.
Aha, camdan bakıyor. Kocaman olmuş bu kanka.
Sizi öldüreceğim son surprise.
Bizi öldürecek kanka. Kaçalım ya. Gerçekten bu.
Surprise ne ya?
Hop. Şuraya bak, düzeneklere bak, düzeneklere. Heh.
Anam.
Oha. Lazer var burada da. Geçmeyelim diye neler neler yapmış.
Ben hepsini geçerim vallahi. Umurumda mı acaba?
Ben de geçiyorum kanka.
Aa burada burada pratik.
Kim orada?
Deli profesör.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha! Bütün her şeyi bu kontrol ediyor.
Evet pratik. Pratik. Onu kontrol eden birisi var. Bak aşağıda arkasında. Yanıma gel buraya. Bak hello yazıyor, sarı bir takım elbiseli adam. Görüyor musun yukarıda?
O zaman Hello
Evet.
Sol çapraz.
Dora.
Evet.
Dora bu kim oluyor?
Abi şey o aslında başından beri bendim.
Ne?
Sen miydin? Dora bizi mi işlettin?
Evet, o yüzden ben zekiyim. Evet.
Dora bize kötülük yapmazsın umarım.
Görürsünüz abi.
Kanka Dora galiba yaptı ama her şey kontrolünden kaçmış.
Dora'ya güvenmeyin.
Evet abi. Hayır güvenin abi.
Alarm çaldı.
Ben
Oha!
Dora da robot oluyor.
Şuraya bak, çıkmayalım dene.
Robot oldu aynen.
Neler yapmışlar.
Izgara olacağız galiba. Oh, çıktım. Kanka nereye geldik? Bir laboratuvardayız galiba şu anda.
Aynen abi.
Bakar mısın? Sayımız kadar bölme yapmışlar.
Abi.
Buraya mı kapatacaklar bizi yoksa? Biz de mi robot yapacaklar?
A- Aynen öyle abi. Dora'nın işi bunlar. Kaçın çabuk.
Dora'yı şikayet edeceğiz polise. Tamam kanka, gidince buradan.
Ama kanka daha demin de benim kontrolüm dışında oldu her şey falan dedi.
Çok kandırıyor bizi.
Abi ben yaptım, siz yapmayın. Çok pişmanım.
Aa, pratik burada çok kötü şeyler oluyor.
Sana inanmıyoruz artık. Aha işte karşımızda dev bir robot olmuş.
Abi o ben.
Sen misin?
<chuckles>
Dora bize nasıl yaptın bunu? <laughs>
Abi yaptım işte.
Dora nasıl bu kötülüğü yaparsın bize?
Her şey gitti. Abi şaka yapacaktım, elimden gitti.
Vurun çabuk, vurun.
Vurmayın.
Hop.
Vur kanka vur.
Abi vurmayın, onu durdurayım ben. Çok para bayıldım buna.
Sana inanmıyoruz artık Dora.
İnanmayın abi.
Vurup şuraya gelin sürekli. Yok oluyor. Sizi öldüreceğim.
Al kafana.
Vur abi vur.
Oh, kafası gidiyor galiba. Beynini sarstım. <laughs>
Dur bakalım öleceksin.
Yok yok, biz ölmeyeceğiz. Buradan biz kurtulacağız.
Pratik önce bacaklarına kanka.
Oh. Kafasını yok ettim kanka. Bacakları varmış daha. Şimdi bacaklarını kıracağım senin. Oh tamam, iki bacağını da vurdum. Oha, ne biçim şeyler atıyor. Bombalar atıyor bize. Hop. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Kırılacak bacakları.
Kırıldı kırılacak aynen.
Oh, bir tane kaldı bacağı.
İnsanın sonu geldi.
Bir bacağı kaldı. O bacağı da kırdım mı işim bitti. İşte bu.
Ee, beni Dora yapmıştı. Onda suç.
Kanka çıktı ortaya geriye.
Hocam hatırladınız mı?
Neyi?
Beni.
Hatırladım seni.
Oha, çabuk ol. <laughs> Kanka vur kafasına kafasına.
Asla teslim olmayacağım.
Kanka bu çok kötü ya.
Kanka lazer atarken arkasına geç öyle vur. Robot.
Öyle yapıyorum. O zaman etkili oluyor. Fark ettim.
Aynen bekle tam kılıç sıkacağı zaman.
Zıpla babam zıpla yapıyoruz. Başka yolu yok. Öl artık, geber. İşte bu. Sonunda Einstein robot Yok oldu. Yok ettik kanka.
Helal olsun bro be.
Süpersin Pratikçim.
Oh be. Başardık. Arkadaşlar Roblox'ta güzel bir oyunumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.